Yaklaşık yedi saat sonra patates kızartmalarımın tadına bakıyorum. Bakın hala çıtır çıtır. Şöyle altlardan bakalım. Herhangi birini seçelim. Harika. Şunu alıyorum. Bakın. En ufak bir yumuşama yok. Görüyorsunuz değil mi? Harika. Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber öyle lezzetli bir patates kızartması yapacağız ki yemelere doyamayacaksınız ve favori tarifiniz olacak. Şimdi işlemleri gördükten sonra e, diyeceksiniz ki aman Nihal Hanımcığım bunlarla kim uğraşacak demeden önce mutlaka bu tarifi deneyin. Şimdi şöyle patateslerim var. Patatesimin cinsini kesinlikle bilmiyorum. İyi patates mi kötü patates mi bilmiyorum. Herhangi bir patates kullanabilirsiniz. Sonuç her zaman harika olacaktır. Şimdi patateslerimi güzelce soyduktan sonra böyle incecik doğruyorum. Şimdi beraber doğrayalım. Şöyle isterseniz tüm tüm doğrayın. İsterseniz e, böyle benim gibi ikiye bölün. Benim patateslerim çok büyük olduğu için ikiye böldüm ve incecik doğruyorum. Böyle aparatlar var. Eğer öyle e, incecik kesmek için e, kullanabileceğiniz aparatlarınız varsa onları da kullanabilirsiniz. Ben şöyle birazını doğramıştım, kesmiştim. Sizlerle de birkaç tanesini böyle dilimleyelim. Evet, şimdi bakın göstereceğim size şimdi. Bakın. Patateslerimiz böyle. Bu doğramış olduğum patateslerimi normal çeşmeden doldurduğum suyun içine yerleştiriyorum. Şöyle ayrı ayrı yapın ki kızarırken de size problem çıkartmasın. Hani yapışmasın. Şöyle ayrı ayrı e, çeşme suyumun içine, yani soğuk suyun içine patateslerimi atıyorum. Kesinlikle az patates ile e, başlamayın işe. Böyle üç, dört, beş patates cipsi gibi kıtır kıtır yiyeceksiniz. Çok seveceksiniz. Emin olun buna. Ve burada çeşme suyunda bekleyen patateslerimi kaynayan suyun içine alıyorum. Şöyle. Çok ilginç değil mi? Sadece üç dakika haşlayacağım. Evet. üç dakika suda haşlanan patateslerimi şöyle alıyorum. Şöyle suyunu bırakması açısından bir süzgeci alıyorum.
Ve bu sudan çıkartmış olduğum patateslerimin tamamen suyu bırakması açısından herhangi bir örtünün üzerine yerleştiriyorum. Evet, farkındayım. Fazlaca işlem gerektiriyor ama gerçekten bu lezzete değecek, emin olabilirsiniz. Şöyle güzelce bir bezin üzerine sadece suyunu bırakması için yerleştiriyorum şöyle. Çok sıcak olduğu için elimi değemiyorum ama şöyle. Bu sırada yağımı da kızdırıyorum. Kızgın yağda güzelce artık kızartabilirim. Haşlanmış patatesleri isterseniz böyle çeşmenin altından bir sudan geçirebilirsiniz. Ya da benim gibi daha kolay olarak soğuk suyun içine şöyle bırakabilirsiniz. Hem bir hararetini alır hem de bir şok etkisiyle o yapışkanlığını alacaktır. Şöyle hemen bir sudan geçtikten sonra tekrar süzgecimi alıyorum. Kurulama işlemine geçeceğim sonrasında. Suyunu tamamen bırakması için şöyle bir bezin üzerine yerleştiriyorum. Bu sudan geçirme sadece o patatesin üzerinde kalan yapışıklığı önlemek için. İsterseniz geçirmeye de bilirsiniz. Ve patateslerimi kızartıyorum. Bu patates kızartmasını çubuk patates ile de denedim ama onların içi yumuşak yumuşak oldu haşlanmadan dolayı. Özellikle ince olması e, kesinlikle tercih edin. İnce olmasını tercih edin. Böyle kalın olduğu zaman içindeki e, suyu bırakmıyor. Biraz nemli nemli oluyor. Güzel olmuyor. Normal patates kızartmasına göre biraz daha geç pişiyor ama bu lezzete değecek, inanın bana. Şöyle bakın. Biraz daha kızarması gerek. Bakın şu güzelliğe. Bakın patateslerime nasıl güzel gözüküyorlar değil mi? Bir taraf fazla kızarmış. E, bu kadar kızarsak kesinlikle çıtır çıtır olur. Aslı biraz daha az kızarsa nasıl olur diyeceksiniz diye bunu biraz fazla kızarttım ama ikinci tavayı daha böyle e, beyaz bıraktım. Her ikisini de şimdi kontrol edeceğiz. Peki şimdi bu e, patates cipslerimiz hazır. Yanına ne, ne yapmalıyız? Çok güzel bir yoğurt sosu hazırlayacağız. Hani böyle hazır cipslerdeki e, baharatlar gibi. Şöyle yoğurdumu karıştırdım. İçine zeytinler için kullandığım bir baharatım var. Onu ekliyorum.
Ve bir tutam da nanem var. Onu da ekliyorum. Biraz da tuz. Severseniz sarımsak. Şöyle güzelce nanemi de ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum. Yoğurdum da hazır. Sevdiğiniz bütün baharatları ekleyebilirsiniz. Benim e, baharatım karışımdı ama kimyon, e, çörek otu, kekik, karabiber, kırmızı pul biber, nane ekleyebilirsiniz. Hepsi çok yakışacaktır. Evet. Yoğurdumuz da hazır. Patates cipsinin tuzunu da serpiyorum. İsterseniz sebzeli çeşniler var, tuz otlar var. Onlar da, onları da kullanabilirsiniz. Lezzet katacaktır. Şöyle tuzunu da güzelce serpelim. Ben unutmuşum ama isterseniz sıcak sıcak tuzunu serpin. Biraz daha içine alsın. Evet, bu kadar emeğe çok güzel bir patates cipsini hak ettik, değil mi? Şimdi bakalım bir tanesine. Bakın şu görüntüye bakar mısınız? Muhteşem. Hmm. Nasıl? Bunlar zaten muhteşem. Özellikle size beyaz olanları göstermek istiyorum. Bu durumdayken bile ne kadar lezzetli olduğunu göstermek için. Görüyorsunuz değil mi? Şahane. Deneyin. Bu tarif kaçmaz. Ayrıca hemen belirtmek isterim ki normalde patates kızartmasını üst üste koyarsanız alttakiler yumuşama yapabilir. Ama bakın bunlar gayet güzel cips gibi duruyor. Şimdi uzun süre durur mu veya uzun süre beklerse yumuşar mı bilmiyorum. Çünkü o kadar uzun süre hiç beklemedi, hiç kalmadı. O yüzden deneyin, pişman olmayacaksınız. Hmm. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.